Dünyanın ortak dili fotoğraf sanatı son yüzyılda özellikle öne çıkmış bir dil olarak karşımızda duruyor. Bizler geçmişten gelen inanç, kültür ve değerlerimizle kadını aile ve toplumun temeli olarak görüyor, temel insan hakları çerçevesinde kadına yönelik her türlü ayrımcılıkla mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. Türkiye Yüzyılı kadın erkek dayanışmasının, sevgi ve merhametin, toplumsal adaletin güçlendiği, farkındalığın arttığı bir yüzyıl olacak. Türkiye Yüzyılı aile ve toplumun temeli, ekonomik ve sosyal kalkınmanın öznesi, özgüveni yüksek kadınların yüzyılı olacak. Yüzüncü yılda Türk Kadını Fotoğraf Yarışmamıza katılım sağlayarak değer katan bütün fotoğrafçılara teşekkür ediyor. Ödül sahiplerini ayrıca tebrik ediyorum.